BRT Haber Merkezi'nden gün ortasından mutlu günler sayın seyirciler. Günün getirdiği gelişmelerle karşınızdayız. Cumhurbaşkanı Ersin Tatar, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin 186 sayılı kararının Kıbrıs tarihinde kara bir sayfa olduğunu vurguladı. Kararın kabulünün 59. yıl dönümü nedeniyle açıklama yapan Cumhurbaşkanı Tatar, kararın çözümün önündeki en büyük engel olduğunu söyledi. Kararın iki taraf arasında yarattığı dengesizlik ortadan kalkmadıkça Rum tarafının hiçbir çözüme yanaşmayacağını belirtti.
Cumhurbaşkanı Ersin Tatar, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin 186 sayılı kararı ile ilgili açıklama yaptı. Açıklamasında 59 yıl önce 4 Mart 1964 tarihinde Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin bugünkü sürdürülemez statükoyu yaratan 186 sayılı kararı aldığını hatırlatan Cumhurbaşkanı Tatar şunları kaydetti. Kıbrıs konusu tarihinde kara bir dönüm noktası niteliğinde olan bu karar, Kıbrıs Türklerine karşı soykırıma girişen Rum saldırılarını önlemek için adada Birleşmiş Milletler Barış Gücü'nü oluşturmuş, öte yandansa iki halkın egemen eşit haklarını icra ederek kurdukları 1960 Ortaklık Cumhuriyeti'ni silah zoruyla Kıbrıs Türkleri yönetimden atan Rum liderliğinin yönetimine hukuk kurallarını ayaklar altına alarak teslim etmiştir. Birçok uluslararası platformda altını çizdiğim üzere Kıbrıs sorununun hala daha devam etmesinin ana nedenlerinden biri de Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin 4 Mart 1964 tarihinde aldığı 186 sayılı haksız ve siyasi kararla bir Rum devletine dönüşen Ortaklık Kıbrıs Cumhuriyeti'ni Kıbrıs'ın tek meşru hükümeti olarak benimsemesidir. Rum tarafı bu haksız ve siyasi karardan güç alıp konfor alanını sağlamlaştırırken uzlaşmazlığını sürdürmekte, zamana oynamaktadır. Bu karar çözümün önündeki en büyük engeli teşkil ederken bu kararın iki taraf arasında yarattığı dengesizlik ortadan kalkmadıkça Rum tarafı hiçbir çözüme yanaşmayacaktır. İşte tam da bu nedenden dolayı on yıllardır süren dayatmacı statükonun sonlandırılması ve müktesep haklarımız olan egemen eşitliğimiz ve eşit uluslararası statümüzün tescili için yeni vizyonumuzu ortaya koydum. Yeni ve resmi siyasi müzakereler ancak ve ancak bu temelde başlayabilir. Adada iki eşit devlet ve iki eşit halk vardır ve bu gerçekler ışığında yapılacak müzakereyle ancak adil ve kalıcı bir uzlaşıya varılabilir. Kıbrıs Türk tarafı, Anavatan Türkiye'nin de tam desteklediği bu pozisyonunu ileriye götürerek halkımızın ve devletimizin egemenliğini tescil etme yolunda kararlılıkla mücadelesine devam edecektir.
Türkiye Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Doha'da Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres'le görüştü. Türkiye Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu, Birleşmiş Milletler 5. En Az Gelişmiş Ülkeler Konferansı'na katılarak çeşitli temaslarda bulundu. Çavuşoğlu, Katar'ın başkenti Doha'da gerçekleşen konferansta yaptığı temaslar çerçevesinde Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres'le de bir araya geldi. Depremzedeler için Kıbrıs Vakıflar İdaresi ve Türkiye Cumhuriyeti Büyükelçiliği işbirliğinde düzenlenen geniş kapsamlı yardım organizasyonunun ilk ayağı tamamlandı sayın seyirciler.
Vakıflar İdaresi'nden yapılan açıklamaya göre, Türkiye'de meydana gelen deprem nedeniyle yaşadığı bölgelerden ve evlerinden ayrılmak zorunda kalan binlerce aile, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde misafir edilmeye devam ediyor. Kıyafet ve gıdadan oluşan hediye çekleri titizlikle belirlenen listeler doğrultusunda yaklaşık 3500 depremzedeye Evkaf ekipleri ve Evkaf iyilik gönüllüleri öncülüğünde teslim edildi. Evkaf açıklamasında şu ifadelere yer verildi. Açılan büyük yaralar bizleri de derinden etkilemiştir. Ancak Anadolu'yla aramızda bulunan ve dünden bugüne uzanan gönül köprüleri hem Kıbrıs Türk'ünün umudunun artmasına hem de hiçbir zaman kendini yalnız hissetmemesine vesile olmuştur. Bu durumda gelenleri sadece misafir olarak değil, anamız, babamız, kardeşimiz yani ailemiz olarak gördüğümüzü, bu duygularla bir nebze de olsa elimizden geleni yapmaya gayret ettiğimizi ifade etmek istiyoruz.
Cumhurbaşkanlığı Deprem Komitesi ise merkezi cezaevinde 3 günlük deprem eğitimini tamamladı.
Cumhurbaşkanlığı Deprem Komitesi 1-7 Mart deprem haftasının ilk etkinliği olarak deprem eğitimleri başlattı. 1-3 Mart tarihleri arasında merkezi cezaevinde deprem eğitimi verildi. Cumhurbaşkanlığı Deprem Komitesi'nden verilen bilgiye göre deprem eğitimlerinde merkezi cezaevi personeli ve mahkumlara Cumhurbaşkanlığı Deprem Komitesi Başkanı Profesör Doktor Cavit Atalar deprem öncesi, Hüseyin Soybir deprem sırasıyla sonrası ve Doktor Dahan Aytaş da deprem sonrasında ve enkaz altında hayatta kalmak için neler yapılması konusunda sunumlar gerçekleştirdi. 1939 Erzincan depreminde Erzincan cezaevi personeli ve mahkumlarının kurtarma çalışmalarında büyük hizmetleri olduğunu söyleyen Profesör Doktor Atalar, komitenin 15 ay önce kurulduğunu ve çok önemli çalışmalar yaptığını da kaydetti. Depremlere hazırlıklı olmada sağlam zemin üzerinde sağlam binaların önemine değinen Atalar, talepler doğrultusunda eğitimlerin devam edeceğini belirtti.
Cumhuriyetçi Türk Partisi'nden bir heyet Gazimağusa bölgesindeki okulları ziyaret etti. Parti Genel Başkanı Tufan Erhürman, Gazimağusa Türk Maarif Koleji'ni ziyareti sırasında Melekler Takımı için oluşturulan anı defterini imzaladı.
Cumhuriyetçi Türk Partisi'nden verilen bilgiye göre Parti Genel Başkanı Tufan Erhürman, Genel Sekreter Asım Akansoy ve bazı milletvekilleri Mağusa'daki okulları ziyaret etti. Heyet, Türkiye'de meydana gelen deprem felaketinde hayatlarını kaybeden öğrenci ve öğretmenler için taziye dileklerini iletti. Mağusa bölgesindeki okulların sıkıntılarını dinleyen CTP heyeti okul aile birlikleri yetkilileriyle de görüştü. Görüşmede Mağusa Belediye Başkanı Süleyman Uluçay da hazır bulundu. Öğretmenlerle de görüş alışverişinde bulunan CTP heyeti bundan sonra izlenilmesi gereken yol haritasını da ele aldı. CTP Genel Başkanı Tufan Erhürman, Gazi Mağusa Türk Maarif Koleji ziyareti sonrasında Melekler Takımı için oluşturulan anı defterini imzaladı.
Cumhuriyet Meclisi Genel Kurulu yasama gündemiyle yarın toplanacak. Meclisin yarınki gündeminde katma değer vergisi ve birleştirilmiş kamu sağlık çalışanları değişiklik yasa tasarıları var.
Meclisin bu dönemdeki 33. birleşimi olacak toplantıda, Başkanlığın genel kurula sunuşlarının ardından katma değer vergisi değişiklik yasa tasarısı ve birleştirilmiş kamu sağlık çalışanları değişiklik yasa tasarısı görüşülecek. Katma değer vergisi değişiklik yasa tasarısı, kayıt dışılığın önlenmesi, kurumların yatırım alanlarının ve yatırım ortamlarının büyütülüp genişletilmesi, kurumların sermaye yapılarının rahatlatılarak genişletilmesi ve verginin tabana yayılmasıyla mevcut yasaların günümüz koşullarına ve gerekliliklerine uygun hale getirilmesini amaçlıyor. İki tasarının birleştirilmesiyle hazırlanan Kamu Sağlık Çalışanları Değişiklik Yasa Tasarısı ise sağlık çalışanlarının açık kadrolara başvuru haklarıyla ilgili yeni bir düzenleme getirirken, tüm kurum ve hastanelerde görev yapan kamu sağlık çalışanlarıyla diğer personelin mesai saatlerine uyup uymadıklarının denetlenebilir ve uygulanabilir bir yapıda olmasının sağlanması amacıyla hazırlandı.
Yunanistan'ın Larissa kentine 26 kilometre mesafedeki Tempi bölgesinde bu hafta meydana gelen tren kazasında hayatını kaybedenler için ülke gençliği dün akşam Sintagma Meydanı'nda toplandı.
Yunanistan Komünist Gençliği üyeleri ve öğrenci grupları başkent Atina'da parlamento binasının bulunduğu Sintagma Meydanı'nda toplanarak tren kazasında hayatını kaybedenleri andı. Kazada çoğunluğunu üniversite öğrencilerinin oluşturduğu kaza kurbanları için mum yakıldı. Eylemciler yere koydukları çantalarını bir araya getirerek sembolik olarak "Unutmuyorum" yazdı. Öte yandan demir yolları çalışanları da güvenlik sorunlarına yol açan altyapı eksikliklerine dikkati çekmek amacıyla Perşembe başlattıkları grevi sürdürdü.
İtalya'nın güneyindeki Crotone kenti açıklarında 26 Şubat'ta batan düzensiz göçmen teknesinde hayatını kaybedenlerin sayısı 70'e yükseldi.
İtalya'nın güneyindeki Crotone'ye bağlı Steccato di Cutro beldesi açıklarında geçen pazar yaşanan olayın ardından denizdeki arama faaliyetlerinde bulunan cesetlerle ölü sayısı 70 oldu. Kayıp sayısının 20 ila 47 arasında değiştiği bildirildi. Resmi ziyaret kapsamında Birleşik Arap Emirlikleri'nde bulunan İtalya Başbakanı Meloni konuyla ilgili yaptığı açıklamada faciada hükümetin sorumluluğu iddialarını reddetti. Meloni, bu faciaları önlemenin tek yolunun göçmen teknelerinin kalkış noktalarından engellenmesi olduğunu da ifade etti. Bu arada son faciada yaşamını yitirenleri anmak ve bu tür faciaların önlenmesi için İtalya'nın farklı kentlerinde yürüyüşler yapıldı. Binlerce kişinin katıldığı yürüyüşte yapılan açıklamada Avrupa kendi kapılarını açana kadar denizde bu ölümlerin süreceği vurgulandı.
Hepimiz çok net bir şekilde biliyoruz ki ülkemiz deprem kuşağında sayın seyirciler. Türkiye'deki deprem felaketinin ardından bazı uzmanların Kıbrıs'ın doğusundan geçen fay hattında hareketlilik beklendiğini açıklaması ülkede denetim ve bilgilendirme çalışmalarını da hızlandırdı. Olası depreme hazırlık için seferberlik başlatıldı. Sivil Savunma Teşkilatı Başkanlığı da bu çerçevede her yıl rutin olarak verdiği afete hazırlık ve tatbikat eğitimlerini yoğunlaştırdı. BRT olarak Girne 19 Mayıs Türk Maarif Koleji'nde gerçekleştirilen tatbikatı yerinde izledik. Özlem Tüylüoğlu'nun haberini Ali Sadıç görüntüledi. Ekranlarınıza getirelim.
Doğanın yarattığı o tabii ki bize zarar verir. Parmak kaldırarak da cevap verebilirsiniz. Şey, gürültü olmasın diye.
6 Şubat'ta Türkiye'de meydana gelen deprem felaketinin ardından deprem gerçeği bir kez daha yüzlerimize vurdu. Sivil Savunma Teşkilat Başkanlığı ülke içinde devam ettirdiği rutin eğitimlerini yoğunlaştırmış durumda. Sivil Savunma Teşkilat Başkanlığı okullarda, kamu kurum kuruluşlarında, özel işletmelerde bu eğitimleri yoğunlaştırarak ülkemizi depreme hazırlamaya çalışıyor.
Deprem esnasında davranış ve deprem sonrasında ne yapmamız gerektiğini arada.
Sağlık ekiplerimiz var. Polisimiz var. Değil mi? Diğer kurumlarımız ne için var? Sivil savunmaya arkadaşlar 101 numarasını çevirerek ulaşabilirsiniz. Yani diyelim ki deprem oldu, binanız hasar gördü.
19 Mayıs Türk Maarif Koleji'nde icra ettiğimiz afet hazır okul eğitimlerimizi her yıl düzenli olarak vermekteyiz okullarımıza.
Deprem olduğu zaman arkadaşlarımızın yapacağı hareket, hemen arkadaşım sırasının yanına geliyor. Bu şekilde çöküyor. Bir eliyle buradaki demirden destek alıyor. Deprem oluyor.
Evet, bir elimizle tutuyoruz, diğer elimizle başımızı koruyoruz.
Türkiye'de yaşanan deprem sonrasında zaten planlıydı eğitimlerimiz. 27 Şubat eş zamanlı diğer bölge müdürlüklerimizle beraber 27 Şubat'tan başlayıp 27 Mart'a kadar eğitimlerimizi toplam 180 okulda, tüm ilçelerde toplam 180 okula bu eğitimlerimizi düzenleyeceğiz. Bizim Girne Bölge Müdürlüğü olarak 37 okula bu eğitimlerimizi vereceğiz. Toplam 13.054 öğrencimize ve 1314 öğretmenimize günün sonunda 27 Mart itibariyle bu eğitimleri vermiş olacağız.
Deprem esnasında nasıl davranırım? Değil mi? Komutumla deprem oluyor. Göster bunu bana. Aferin. Çök, kapan, tutun. Çök, kapan, tutun. Sıkıca masanın ayağına tutunun. Masanın ayağına. Başınız masa seviyesini geç.
Deprem nedir gerçeğini aslında tümümüz 6 Şubat'tan buraya yaşıyoruz. Ekranlara kilitlendik. Biz okullarda işte Sivil Savunma Teşkilat Başkanlığı, Milli Eğitim Bakanlığı organizesiyle bir deprem eğitimi ve tatbikatı uygulaması yapıyoruz. Ben okul müdürü olarak güvenli okul aslında bizim sloganımız. Yani okul öğrenci geldiği zaman bu okulda kendisini güvende hissediyor mu? Bina olarak ki bu konuda Eğitim Bakanlığı'nın şu an okulları gezerek tespitleri var. Bizim okulumuz da yakında gelecek. Okulumuzda çok büyük bir depremin sonrasında çatlak veya bir çok ufak tefek şeyler var. Onun dışında büyük bir sıkıntı yok.
Sarsıntı geçti, tahliye oluyoruz. Tahliye oluyoruz. Aferin, bak duvar iç kısmından, aferin. Duvar iç kısmından. Duvar iç kısmından elinizi koruyarak başınızı duymuyorum. Devam ediyorum. Bilmeden başını koruyacak şekilde bu pozisyonda iniyoruz.
Bu okulun binalarına depreme dayanıklı olup olmadığıyla ilgili testler yapıldı ve en eski olan binanın risk teşkil edildiği için yıkıldı ve evet, 3 katlı bir binaydı, risk teşkil ediyordu.
3 katlı bir binaydı.
Diğerlerine de yapıldı. Yeni yapılanlardan önce yapılanların o dönemde yani işte atıyorum 6-7 yıl önce yapılan bir test daha yapıldı ve depreme dayanıklılığı kontrol edildi. Tabii bu zaman içinde tabii demirin, betonun yıpranması ile ilgili tekrarı gerekir. Ve aslında bu okulda bu duyarlılığın sonucunda belki de işte geçmiş günlerde yaşadığımız felakette yıkımı olabilecek bir binaydı.
Korkuttu mu seni deprem? Önce bunu sorayım.
Evet.
Kendini hazır hissediyor musun peki olası bir deprem?
Hayır, panik olacağımı düşünüyorum.
Peki buradaki eğitimler sonuçta nasıl davranman gerektiği konusunda aydınlatıcı oldu mu senin için?
Evet.
Birazcık daha uzun süreli tatbikat yapılabilirdi. Mesela o deprem simülasyonları var tırların. Onlardan yapılabilirdi.
Ülkede daha fazla geliştirilmesi gerektiğini düşünüyorsun.
Evet.
Ülkenin hazır olduğunu düşünüyor musun bir depreme?
Hayır, hiçbir şey hazır olduğunu düşünmüyorum. Bu tatbikatların daha sık ve daha verimli şekilde gerçekleşmesi gerektiğini düşünüyorum. Evet, bugün bize bilgi verildi ama yapılan tatbikatın yeterli olduğunu düşünmüyorum.
Binboğa Yem Limited'de alınan grev kararı kaldırıldı sayın seyirciler. Kopsen Genel Başkanı Mehmet Ali Güröz, Binboğa Yem Limited'de alınan grev kararının kaldırıldığını açıkladı. Güröz açıklamasında Başbakan Yardımcısı Fikri Ataoğlu Başkanlığında Binboğa Yem Limited yetkilileriyle Kopsen yetkilileri arasında yapılan görüşmede mutabakata varılarak Binboğa Yem Limited'de alınan grev kararının kaldırıldığını vurguladı. Çok güzel bir sözdür. Ruhunda hayvan sevgisi olmayan insandan uzaklaş. Dünyanın sadece insanlara ait olmadığını, tüm canlılarla ve doğayla bir bütün halinde yaşamamız gerektiğini öğrendiğimiz gün belki de daha yaşanabilir bir dünyaya uyanmış oluruz. Ülkemize gelecek olursak en büyük sorunlarımızdan biri sahiplenilip sonra vazgeçilen, sokakta yaşamaya bırakılan can dostlarımızın durumu. Sokaklar sahipsiz canlarla dolu sayın seyirciler. Bu sorunu gidermede en büyük görevlerden biri de belediyelere düşüyor. 9 yıldan bu yana hizmet veren Gazimağusa Belediyesi Köpek Barınağı ve Rehabilitasyon Merkezi yaklaşık 450 köpeğe ev sahipliği yapıyor. Veteriner hizmeti de verilen barınakta yüzlerce sevimli dostumuz ailelerini bekliyor. Ve bir kez daha satın almayın, barınaktan, sokaktan sahiplenin diyerek haberimize geçiyoruz. Sare Özanıl'ın haberini Mehmet Uzun görüntüledi.
Gazimağusa Belediyesi Köpek Barınağı ve Rehabilitasyon Merkezi'ndeyiz. Burada yüzlerce can dostumuz sahiplenmeyi bekliyor.
Gazi Mağusa Belediyesi Köpek Barınağı ve Rehabilitasyon Merkezi sorumlusu veteriner İlke Soyer BRT açıklamalarda bulundu.
9 yıldan beri hizmetteyiz burada. Burada köpeklerimizin bakımı, aşılanması, parazit ilaçlanmaları, her türlü operasyonları burada karşılanıyor. Adamızın tek tam teşekküllü barınağı, ameliyathanesiyle, muayenesiyle, her şeyiyle hayvanların bütün ihtiyaçlarının karşılandığı tam teşekküllü bir barınağımız var. Şu anda barınağımızda 450'ye yakın köpeğimiz bulunmakta. Bunların hepsinin düzenli olarak aşılanmaları, parazit ilaçlanmaları ve yiyecek gereksinimleri karşılanıyor. İki tane veterinerimiz var. Biri benim, bir de Sertan arkadaşımız var. Her türlü bakımı, her türlü operasyonları burada yapılıyor bu köpeklerin. Sadece kapasite bakımından sıkıntı yaşıyoruz. Çünkü bir o kadar da şehrimizde başıboş köpeklerimiz bulunmakta. Onlara da bir şekilde elimizden geldiği kadar müdahale etmeye çalışıyoruz. Ama tek başımıza burada bu mücadeleyi vermek zor. Genel anlamda devletimizle birlikte ortak çalışılırsa, yasalar çıkarılırsa bir şekilde bunu engelleyecek, insanların hayvan sahiplenmesi belli yasalar altında alınıp daha iyi koşullarda barındırılmaları sağlanırsa bizim işimiz de daha kolay olacak. Çünkü sokak köpeklerini insanlar alıyor bir şekilde. Ama onların bir can olduğunu unutuyorlar. Yani ömür boyunca alınacak bir hediye değil bu. Ömür boyunca bakılması gereken hayvanlar. Alıp maalesef gönülleri geçince diyeyim sokağa bırakıyorlar. Öyle de olunca popülasyon ciddi şekilde artış gösteriyor. Bir takım şehir içerisinde sıkıntılar çıkıyor. Bunlarla ilgili artık biz belediye olarak elimizden geleni yapıyoruz ama baş edemez duruma geldik. Yani bunu devletle birlikte artık bir rehabilitasyon çalışmasına başlamamız gerekiyor. Biz barınağımızda elimizden geldiği kadar mevcut potansiyele bakmaya çalışıyoruz ama artık biz de zorlanmaya başladık.
Belki de bu istenmeyen bir şeydir ama kısırlaştırma artık bu durumda herhalde elzem oluyor. Kısırlaştırma işlemi yapıyor musunuz?
Tabii ki yapıyoruz ama yani o da imkanlar dahilinde yapabiliyoruz. Çünkü belli bir bütçesi var onun da. Yani birileri tarafından ya da devlet tarafından finanse edilmesi gerekiyor bunun. Yalnız bu sadece kısırlaştırmayla olacak bir şey değil. Devletin ciddi şekilde insanların hayvanlarını sahiplendirdikten sonra sokağa atmalarını engelleyecek caydırıcı cezalar çıkarmaları gerekiyor. Yani bu sadece bizim elimizde değil, devletin de bu işin altına elini koyması lazım. Bu sadece belediyelerin tek elinde olmaması lazım.
Biz burada kısırlaştırma yapıyoruz. Ama dediğim gibi maddi olanaklarımızın el verdiği çerçevede. Çünkü çok yaşadığımız ciddi bir de ekonomik kriz var. Ondan dolayı da bu ekonomik krizden dolayı da imkanlarımız kısıtlı. Yani biz burada ücretsiz şekilde bakabileceğine inandığımız, o hayvanın ömrünü geçirebileceğine inandığımız insanların sahiplenmesini teşvik ediyoruz. Hiçbir ücret talep etmiyoruz. Sadece devletin öngördüğü çiplemesini ve ruhsatını çıkardığı takdirde istedikleri köpekleri buradan gelip ücretsiz şekilde sahiplenebilirler. Öyle ama maalesef sahiplenme oranları çok düşük. İnsanlar genelde pet shoplardan cins köpekler almak istiyorlar ama
Burada gözlemlediğim kadarıyla pek çok cins köpek var.
tabii ki.
Yani buradan da duyurumuz olsun. Belki de pet shop'ta bulabileceği köpeği burada da sahiplenebilir.
Tabii ki çok cins köpeklerimiz de var burada. Çok güzel yavrularımız da var. Çok güzel yetişkinlerimiz de var. Sadece cins olması değil. Çok güzel arkadaş olabilecek, dost olabilecek köpeklerimiz de var burada. Gelip herkes sahiplenebilir.
Polisin Akyar Kara sınır kapısında yaptığı denetimde bir araçta 36 kilo kuzu eti ele geçirildi. Ülkeye kaçak yollarla sokulmak istenilen etlerle ilgili olarak bir kişi hakkında yasal işlem başlatıldı.
Gazimağusa'da Akyar Kara Giriş Kapısı'ndan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne giriş yapan bir araçta gümrüğe beyan edilmemiş toplam 36 kilo 350 gram ağırlığında kuzu eti ele geçirildi. Aracı kullanan kişi hakkında yasal işlem başlatıldı. Polis bültenine göre dün saat 13 sıralarında polis Gazimağusa Akyar Kara Giriş Kapısı'nda güneyden gelen MG'nin kullanımındaki araçta yaptığı aramada gümrüğe beyan edilmemiş toplam 36 kilo 350 gram ağırlığında kuzu eti tespit etti. Ete emare olarak el koyan polis MG hakkında yasal işlem başlattı.
Polisin ülke genelinde trafik kontrolleri sürüyor. Son yapılan trafik kontrollerinde 1698 sürücü kontrol edildi. 289 sürücü rapor edildi. 24 sürücünün ise aracı trafikten men edildi.
Polis ülke genelinde trafik denetimleri yaptı. Polis basın subaylığından verilen bilgiye göre gerçekleştirilen trafik kontrollerinde 1698 sürücü kontrol edildi. Denetimlerde 15 sürücü alkollü, 138 sürücü yasal sınırın üzerinde süratli araç kullanma ve 3 kişi de sürüş ehliyetsiz araç kullanmak olmak üzere toplam 289 araç sürücüsü çeşitli trafik suçlarından rapor edilerek aleyhlerinde yasal işlem başlatıldı. Trafik kontrollerinde 24 sürücünün aracı ise trafikten men edildi.
Gün ortasını noktalarken güzel bir gün geçirmenizi diliyoruz. Hoşçakalın.
Güçlü markaların buluştuğu adres Toros hava durumunu sunar.
Alçak basınç sistemiyle nemli ve nispeten ılık hava kütlesinin etkisinde kalacak olan yurdumuzda hava çok bulutlu geçecek. Rüzgar kuzey ve doğudan orta esecek. Bugün gündüz en yüksek hava sıcaklığı Lefkoşa'da 24, Girne'de 22, Alevkayası'nda 19, Güzelyurt'ta 22, Gazimağusa'da 23, Lefke'de 21, İskele'de 22, Yenierenköy'de ise 20 derece dolaylarında olacak. Bu gece en düşük hava sıcaklığı Lefkoşa'da 7, Girne'de 14, Alevkayası'nda 9, Güzelyurt'ta 7, Gazimağusa'da 11, Lefke'de 13, İskele'de 11 ve Yenierenköy'de ise 13 derece dolaylarında seyredecek. Yarın gündüz en yüksek hava sıcaklığı Lefkoşa'da 22, Girne'de 20, Alevkayası'nda 20, Güzelyurt'ta 21, Gazimağusa'da 21, Lefke'de 21, İskele'de 22, Yenierenköy'de ise 20 derece dolaylarında olacak. Bölgemiz denizlerinde hava çok bulutlu geçecek, rüzgar kuzey ve doğudan 3 ile 5 kuvvetinde esecek. Deniz kaba dalgalı, tahmini dalga yüksekliği 2 metre dolaylarında olacak.
Güçlü markaların buluştuğu adres Toros hava durumunu sundu.